Ah bu türküler, köy türküleri diyor şair. Mis gibi insan kokar, mis gibi toprak. Öleni, kalanı, gidip gelmeyeni. Ben türkülerden aldım haberi. Ne zaman bir köy türküsü duysam şairliğimden utanırım. Başı dumanlı dağlardan yemyeşil ovalara, pınarlardan telli turnalara, bu toprakların emsalsiz hikayelerini nakleden türkülerimiz. Hissiyatımızın, hayallerimizin, rüyalarımızın ezgisi türkülerimiz. Nasıl da güzel anlatır bizi, bizim olanı, bizden olanı. Milletimiz zaferi, sevdayı, ölümü, düğünü şiir gibi yaşar. Bu milletin sinesine kazınmış her olaya ait mutlaka bir türkü vardır. Onlar dedelerimizin, ninelerimizin, gençlerimizin, kahramanlarımızın, kısacası bu toprağın insanının sesidir.